Eşime dedim ki ben şirket kuracağım. <laughs> O da dedi ki nasıl? Hani elde yok, avuçta yok, şirket kuruyorsun ama nasıl olacak bu işler? Dedim ki kuracağım. Eşimin bir bileziğiyle gittim. Bu şirketin açılış ücretlerini yatırdım. Babadan ev, arsa veya bir miras kalıp da ben bir şeyler yapmadım. Babadan falan da kimseye bir şey kalmasına gerek yok. Böylesi daha tatlı. Hayal etmek başarmanın yarısı ama ben bu kadarını da <laughs> hayal etmemiştim. Zor, uykusuz geceler yaşadık. Paşabahçe ihalesine girdik. Biz Tekirdağ'da bir fabrika açtık. O zaman yaptığım yatırım cebimde olsa Eskişehir'de 15-20 bin metrekare tesisim vardı. Ama 1,5 yıl içinde o tesisi kapatmak zorunda kaldık. Oğlum sen Sabancı değilsin. Her yere yatırım yapamazsın. En önemli nokta bu aslında. Ben Mehmet Ali Çil, Efenaz Lojistik Yönetim Kurulu Başkanıyım. İstanbul'da Fulya Mahallesi Şişli'de doğdum. Çocukluk dönemimi orada geçirdim. Gençlik dönemime geldiğimde Beyoğlu'na taşındık biz. Orada ailemle birlikte 2015 yılına kadar orada oturdum. Okul hayatım tabii ki çok cafcaflı bir İstiklal Caddesi'nde geçti benim. Sektöre ilk girdiğimde 2013 yılında Seyrantepe'de 700-750 metrekare civarı bir depoda depo elemanı olarak başladım. Daha sonra depo sorumlusu oldum. 2015'te de evlendiğimde İstanbul Tuzla semtine yerleştim. Tuzla semtine yerleşmemin sebebi de şeydi. Seyrantepe'de depoda çalışırken firma fabrikalaşmaya gidince ben de firmamla aslında Tuzla'ya yerleştim evlendiğimde. Orada da yaklaşık 3-3,5 sene oturdum. İş durumum bozulunca ben eşimi Eskişehir'den gelin aldım. Orada evim kiradı. Dedim ki hani kalk gidelim. En azından orada Eskişehir'de kiramız olmaz, kapımızı çalıp kira isteyen olmaz deyip yola çıkıp geldiğim bir şehir. 29 yaşında ben Eskişehir'e geldim. İnanın burada markete dahi nasıl gidilir bilmiyordum. Bir bilinmeze geldim aslında. İstanbul firması burada Arçelik'e bir depolama hizmeti vermek için bir depo kiralamışlar. Şu an benim yanımda çalışıyor mesela. Nalan Hanım vardır. Kariyer.net'ten onlar personel ararken CV'mi görüyorlar. Beni aradı. Dedi ki böyle böyle hani bizim bir depo sorumlusu arayışımız var. Düşünür müsünüz? Dedim ki düşünürüm, evde oturuyorum neticede. Öyle gittim. Ben onda depo sorumlusu olarak işe başladım. 16-17 kişilik bir ekiple Arçelik'in depolamasını yapıyorduk. Tabii orada biraz daha özverili çalışarak firmanın gözünde biz iyi bir noktaya geldik. Daha sonra firmanın Paşabahçe paketleme operasyonları vardı. Bunları da dedi sana bağlayalım. Dedim bağlayalım, sorun yok. Doha sonrasında firmamız Eskişehir'den çekilme kararı aldı. O kararı alınca ben hani yeniden başlamaktansa artık kendi adıma yeniden bir hikayeyi yazmak istedim. Eşime dedim ki ben şirket kuracağım. <laughs> O da dedi ki nasıl?
Dedim hani elde yok, avuçta yok, şirket kuruyorsun ama nasıl olacak bu işler? Dedim ki kuracağım, deneyeceğim. O kararı aldığımda sağ olsun eşim de arkamda durdu. Daha önceki firmadan ekibim de açlıktan ölsek de seninle izlediler. Benim hikayemin başlangıcı oldu. Tabii ki kolay olmuyor. Çok zorluklarla geçiyor bu süreç. Çünkü şey yok, hani bir babadan ev, arsa veya bir miras kalıp da ben bir şeyler yapmadım. Hikayenin çok trajik zamanları var. Dönüp dönüp hatırladığımda çok ciddi duygu patlamaları yaşadığım dönemleri var. Efenaz'ın aslında bir bütçesi, bir sermayesi yoktu. Ben gerçekten eşimin bir bileziğiyle gittim. Bu şirketin açılış ücretlerini yatırdım. 10-15 metrekare kadar bir ofiste biz başladık hikayemize. Taşeron işçi teminiyle başladık. Ve ufak organize sanayi bölgesi içinde ara nakliyelerde işte sizin kamyonunuz var, ben kamyoncuyla anlaşıyorum. Şoförü de kendisi, örnek vereyim, kiralıyorum onu, müşteriye hizmet veriyorum. Diyorum ki 5'e anlaştım, 6 liraya sana hizmet vereceğim. Arada küçük küçük kâr marjlarıyla böyle ayakta kalınmaya çalışılan bir süreç. Bir de alt işverenlik kanununa tabi firmalara işçi temini yapmaya başladık. İşte 3 kişiyle başladık, 5 kişi oldu, 5 kişi 10 kişi oldu. 10 kişi olunca hedefler, hayaller büyüyor. Diyorsun ki 20 kişi olsak, 50 kişi olsak, 100 kişi olsak, 150 kişi olsak diye diye böyle kocaman bir havuz haline geldi. Efenaz'ın kendi tesisini açma kararı şöyle. Orası da gene aslında hikayenin her yerinde böyle trajik dönemler yaşanıyor. Daha önce eski firmamda hizmet verdiğimiz bir müşterimiz beni aradı. Dedi ki benim dedi paketleme desteğine ihtiyacım var. Ama yerinde personel desteği veriyorum. Bunu artık dışarıda desteklemeye ihtiyacım var. Yapabilir misin? Dedim ki hani tesis, fabrika yok, ekipman yok, ekip yok, oturmaya koltuk yok fabrika olsa da yani. Bu nasıl olacak? Bir bürodan işletilen bir firma Efenaz o zaman. Ben o gün orada tamam dedim, kalktım, yapacağım dedim. Yani işe aldım bu arada. <laughs> Hani ortada hiçbir şey yok. Dedim tamam yapacağım. Organize sanayide böyle ufaktan yer bakıyorum. Bir yandan da bir abimin yanına gittim, kahve içiyoruz. Dedim ki böyle böyle bir durum var. Ya dedi bizim dedi bir arkadaşımız dedi fabrikanın içinde sabit gidere ortak arıyor. Hani orası senin işini görür belki dedi. Gittik 5000 metrekare bir tesisin 1250 metrekaresinde kendilerine yetecek kadar alan var. Kalan alan ihtiyaçları yok. Ve ben buranın 2500 metrekaresini tuttum. Bir anda fabrika sahibi oldum. Ekipman yok tabii. Bizim paketleme konveyörlerimiz vardır. Ürünleri paketlediğimiz bantlarda böyle personellerin karşılıklı dizilip işte aksesuarları her sıra geldiğinde sırasındaki montajı yapılan bir sistem. Bu sefer paketleme konveyörü lazım. Bunun için de para lazım. Sarı sayfadan ekipman bakıyorum böyle. Bir tane Gebze'de böyle üst üste dizilmiş belki 20-30 tane konveyör var. Aradım, dedim ki ya bu konveyör dedim durumu nedir? Vallahi dedi yeğenim 10 senedir orada duruyorlar dedi. Bilmem dedi ben dedi. İşine yarıyorsa gönderim. Dedim ki bana dedim bir tane lazım şimdi. Ama dedim bu dedim çalışacak mı? Bunun motoru var mı? Sürücüsü var. Onların hepsi var yeğenim dedi. Hepsi de yanında duruyor dedi. Orada sökmüşler. Gittim onu aldım. Konveyör geldi. Ben o konveyörü fişe taktım. 2,5 sene Yağlamadan çalıştı o konveyör. Bu arada konveyörü aldık oradan, forklift yok. Forklift kiraladım, transpalet yok. Tabii bu süreç içinde başka müşteriler de, şimdi yerim var artık, depom var, fabrikam var, ekipmanımı buldum. Bunun yanında forkliftimi kiraladım, işte transpaletimi aldım. Artık bir ekip de var. Ofis takımım yok. Bir tane plastik sandalye de kucağımda bilgisayar, gün özetlerini falan çıkarıyorum. İşte raporlamaları yapıyorum. Müşteriye gönderiyorum. Bambaşka bir serüvenden bahsediyoruz aslında. Her noktasında taşların tek tek üst üste konduğu bir firma Efenaz. Organize sanayide kendi yönetimimizde olan, tabelamızın asılı olduğu, bizim olan tesis sayımız 3. Buralarda Paşabahçe, Pınar Süt ve Lava Döküm'e 37 firmaya hizmet veriyoruz. Lava'nın döküm, tencere, tava, ahşaplı, montajlı ürünlerini biz tesisimizde birbirine montaj yapıyorduk. Paketlemesini yapıyorduk. Müşteriye, son kullanıcıya gidecek hale biz getiriyoruz aslında. Ürünler ayrı bir palette geliyor, ambalaj ayrı bir palette geliyor, etiket barkod ayrı geliyor. Biz bunların tamamını bir ürün haline getirip daha sonrasında müşteriye teslim ediyor firmamızda. Ondan sonra Pınar Süt benim önceden tanıdığım, beraber çalıştığımız bir müşteriydi. Dedim bende makine yok. Yani şiling dediğimiz bir paketleme, marketlerde dörtlü, altılı olarak satılan, gruplanmış halde gördüğünüz sütler aslında onlar bizim tesisimizden çıkıyor tüm Türkiye'ye. Bugün hala Pınar Süt'le paketleme işlerinde devam ediyorum. Akabinde Paşabahçe geldi. Paşabahçe'nin aylık yaklaşık 5-6 milyon adet cam ürününü ben paketliyorum. Tüm aklınıza gelecek evdeki eşyaları bizim elimizden, bizim tesislerimizdeki paketleme fikstürlerinden çıkan ürünler şu an Türkiye'nin, dünyanın her yerinde. Arçelik'in yan sanayisinde sünger çift taraflı bant uygulaması yaptığımız işler var. Bunun yanında yerinde enjeksiyonda parça başı hizmet verdiğimiz işler var. Yani biz şu anda Efenaz olarak ortalama 750 ile 800 arası bir personel sayısıyla, bordrolu işçi sayısıyla Eskişehir'de hayat sürdüren bir firmayız. Bunun yanında üretime de artık Efenaz girdi. Büyük kablo makaraları var. Bursa'da bir yabancı bir müşterimize ürettiğimiz. İşte mesela gömme rezervuarlar var. Evlerimizde kullanırız hepimiz. Bunların iskeletini, montajını, boyamasını yaptım, kaynağını yaptım. Veya işte bunun yanında büyük şehir şebekelerine uygulanan kabloların dolandığı makaralar var. Büyük çelikten yapılan. Bunlardan yapıyoruz. Fabrika dış cephe montalama, montaj. Çelikle alakalı aslında tüm süreçte varız şu anda. İlk gün başladığımız işlerin hepsine devam ediyoruz. Taşeron işçi temini, parça başı işler, depolama, servis taşımacılığı, bunun yanında ara nakliye hizmetler, bunların hepsine devam ediyoruz. Biz kadın istihdamına önem veren bir firmayız. Yaklaşık 750-800 bandında aylık ortalama personele gidiyoruz ama bunun 650'si kadınlarımızdan oluşan bir firma. Biz zaten sloganımız şuydu. Hani Eskişehir'de kadınlarımız evde oturmasın, sanayiyle tanışsın. Şimdi Eskişehir'de kadınların %70'ini sanayiyle tanıştıran firmadır Efenaz. Montajı da kadınların yapabileceğini veya bir upkant pres makinesinde de kadınların çalışabileceğini kanıtladılar.
Hayal etmek başarmanın yarısı ama ben bu kadarını <laughs> hayal etmemiştim aslında. Bu kadar büyüyeceğimizi düşünmemiştik. Tabii ki hayalleri olmayanın bir başarısı olmaz ama ben de bu kadarını düşünmüyordum. Demoralize olduğumuz çok zamanlar oldu bizim. Eyvah dediğimiz veya işte yapmasa mıydık dediğimiz zamanlar yaşadık. Çok zorlandığımız dönemler oldu. Zor, uykusuz geceler yaşadık. Oralarda da iyi ki hayatımda insan biriktirmişim dediğim dönemler yaşadım. İşte biz bir macera yaşadık. Tekirdağ, Paşabahçe ihalesine girdik. Biz Tekirdağ'da bir fabrika açtık. Paketleme tesisi açtık. O 5 sene içinde bu da yaşandı. İhaleye girdik. Biraz da inatçı tarafımdan dolayı aldım ihale. Yol bilmem, iz bilmem. Gittik oralara. Bir tane tesis tuttuk. Aynı burada Eskişehir'de verdiğimiz hizmeti orada da vereceğiz aslında. Bildiğimiz iş. O yüzden gözüm korkmuyor ama insan faktörü, çalışan faktörü burayla çok farklı. Tesisi tuttuk, yatırımımızı yaptık, borçlandık. Şu an belki o zaman yaptığım yatırım cebimde olsa Eskişehir'de 15-20 bin metrekare tesisim vardı. Ekibi bir şekilde hasbelkader 100 kilometre bir taraftan, 150 kilometre bir taraftan topluyoruz, getiriyoruz. Ama getirdiğimizde çalışmıyor arkadaşlar. Çok ciddi bir yatırım, çok ciddi bir enerjimizi biz o bölgeye verdik ama 1,5 yıl içinde o tesisi kapatmak zorunda kaldık. Oğlum sen Sabancı değilsin, her yere yatırım yapamazsın. En önemli nokta bu aslında. Her birey kendinin bir şeyi başarabileceğine inandığında ve bunun için yürümeye başladığında bir noktaya varacaktır. Hani bir söz var işte, hayal etmek başarmanın yarısı, bu gerçekten benim hayatımda motto olmuş bir sözdür, öyle söyleyeyim. Ben sadece delice kararlar alan bir insan değilim tabii ki. Bunları bir mantık çerçevesinde bir yol haritasına dönüştüren bir insanım. Yol haritasına dönüştürürken de hayal etmek gerekiyor. Hayal ettiğinizde de o yola çıkmış oluyorsunuz aslında. Ben genç sayılırım hala, 36 yaşındayım ve onların içinden biri olarak söylüyorum bunu. Hep dışarıda bir algı vardır ya toplumda, işte babadan kalmıştır, hiç parasız olmaz, haramsız olmaz, çalmadan olmaz, çırpmadan olmaz. Bunları bıraksınlar. İnandığında, istediğinde, bir yerden başladığında bir noktaya varacaklar. Benim ailemden herhangi bir, yani demir parayla 1 TL bile şu şirketin sermayesinde bulunmadı. Yani öyle babadan falan da kimseye bir şey kalmasına gerek yok. Böylesi daha tatlı.